القرآن دستورنا، والرسول زعيمنا، والجهاد سبيلنا، والموت في سبيل Allah أسمى أمانينا، وفوق كل ذلك Allah غايتنا.
أشهد أن لا إله إلا Allah.
Mektubu Şerif birinci cilt sayfa yüz yirmi altı. Arkadaşlar bunların çok okunulması, konuşulması hep böyle bak ta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam asr-ı saadetten Deccal'i buyurmuş, dua etmiş, Ya Rabbi kurtar Deccal'den, Deccal'in fitnesinden kurtar diye sana sığınıyorum diye böyle dua etmiş. Ne yapıyor? Ümmetini böyle öğretiyor, hem ümmetini hem ümmetini teşvik ediyor, ümmetini böyle hatırlatıyor, böyle kıyamete kadar böyle nesilden nesil ne yapsın bu böyle gitsin ki hani insanların akıllarının köşesinde olsun, yarın öbür gün böyle bir şey çıkacak, aman ayağımızı denk alalım, dikkatli olalım, tamam mı? Hep böyle konuşulsun ki aklın köşesinde olsun. Bunlar arkadaşlar hep okunacak, duyulacak, konuşulacak, insan aklının köşesinde olsun. Bakın şimdi Mektubu Şerife. Ha bizim içimizde Ağa Paşa yok şu anda. Bizim içimizde Ağa Paşa yok. Hani bize az dokunur. Ama insanın dünyevi işi büyüdükçe bak burası arkadaşlar acayip. El Mektubu Sani ve Selasune vel Mi'e. yüz yirmi altı. yüz yirmi altı. El Mektubu Sani ve Selasune vel Mi'e. yüz otuz ikinci Mektubu Şerif. İlel Molla Muhammed Sıddık el Bedahşi. Molla Muhammed Sıddık Bedahşi'ye yazılmış. Ne hakkında? Fit tahziri, sakındırmak hakkında. Neden? An sohbeti erbabil gına. Zenginlerle oturup kalkmaktan sakındırmak hakkında. Zenginlerle oturup kalkma. Mevzu bu. Ve tergibi fi sohbetil fukara. Fakirlerle otur. Garibanlarla otur. Dervişlerle otur. Mollalarla otur. Talebeyle beraber otur. Ağalarla oturma. Paşalarla oturma. Valiyle, kaymakamla oturma. Şaftı kayar insanın ha. Can atar böyle, can atar. Rabbena, ey bizim Rabbimiz, la tuzigh kulubana, bizim kalplerimizi kaydırma, ba'de iz hedeytena, bizi hidayet ettikten sonra bizi kaydırma. Bak Efendi Hazretlerimize getirdiler şeyi, belediye başkanını. <laughs> Biliyorsunuz değil mi? Yeter daha buyurdu Efendi Hazretlerimiz. Yeter daha. Efendi Hazretleri belediye başkanı geldi. E geldiyse geldi. Birkaç kere söylediler, yeter daha buyurdu. Tamam Allah Allah, yeter daha, tamam geldi, ziyaret etti, etti. Hadi hadi hadi, yeter daha.
Bak, kamil mürşid. Daha çok şey söylerim bu size yani. Çok şey söylerim. Çok şey söylerim, dokunur yani. Yani söyleyeceğimin bu tarafa da dokunur, bu tarafa da dokunur. Onu söyleyemem de. Bak yeter daha. Belediye başkanı sana randevu verse, sana kalksa gelse, bırak randevuyu kalksa gelse. Oo başkanım hoş geldiniz. Nasılsınız? Çay mı içersiniz, kahve mi içersiniz? İçti bir çay, bir çay daha için, bir çay daha için, bir çay daha için. Yani üç gün tutabil- tutabilme imkanın varsa tutarsın üç gün ha. Üç gün tutabilme imkanın varsa ne yaparsın? Tutarsın. Orada resim çekersin, burada resim çekersin, onu çerçevelettirirsin, onu duvara kazırsın. Ya, maalesef arkadaşlar. Hubbu dünya ra'sü kulli hatiyetin. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Bu hepimizde var arkadaşlar. Bunun çaresi yok. Kamil meşayih yok. Yeter daha, bitti. Ne kadar. Ama ne kadar güzel ya. Yeter daha, tamam. Bak yanındakiler şey yapıyorlar. Efendi işte belediye başkanı geldi falan. Efendi belediye başkanı geldi bak. Ama kamil meşayih yeter daha. Yeter de tamam, Allah Allah. Yani hani ben, ben gittim ziyarete, sen gittin, ne tamam mı? O da, o da öyle yani belediye başkanı. Geldiyse geldi kardeşim. Bana gelmedi, kendine geldi. Benim ondan alacağım bir şey yok, onun benden alacağı bir şey var. O bana hürmet etsin. Kamil meşayih. Ama dünya sevgisi olunca sende, senin ondan alabileceğin ne var? Dünya var. E sende de dünya sevgisi var. Ama Efendi Hazretlerimizin ondan alacağı ahiretlik bir şey var mı? Allah aşkına var mı? <laughs> Yok ya, ne güzel ya. <laughs> Kendi muhtar. <laughs> Ha, yani ahiret derdi olan adamın ondan alacağı ne var ki? Dünya derdi olan adamın alacağı bir şeyler var. Onun için aman aman ağam paşam sultanım hükümdarım falan. Ama ahiret derdi olan adamın ondan alacağı ne var ki? Niye baksın ki tarafına? İç çayını git kardeşim. Ama bizde dünya sevgisi olunca bak şimdi. Rabbena ey bizim Rabbimiz la tuzigh kulubena bizim kalplerimizi kaydırma. Ba'de iz hedeytena bizi hidayet ettikten sonra. Arkadaşlar iş yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz, ticaret yapıyorsunuz. Ayağınızı denk alın.
İnsan uçurumdan yuvarlanır, haberi olmaz. İşiniz ne kadar büyürse o kadar küçülürsünüz. Anlayın dediğimi. O kadar zorlanırsınız, o kadar risk altındasınız. O kadar risk altındasınız. Çevreniz genişledikçe risk altındasınız. Riskiniz artar. E olacak, risk altındasın. Ne kadar çevren genişledi, çevrenin statüsü, konumu ne kadar, hani şey apoletler ne kadar büyüdü, o kadar nesin? O kadar risk altındasın. Ne kadar apoletli insanların yanında dolaşıyorsun, o kadar nesin? Risk altındasın. İşte bu budur o. Ve heblena bize hibet, milletün tarafından rahmeten rahmet hibet. İnneke muhakkak sen entesen el vehhab mübalağa ile hibe edicisin. Eyyühel ah, ey kardeş. At-tahir, ey temiz kardeşim benim. Zahirmiş orası. Gözler arkadaşlar. İnneke muhakkak sen melelte min sohbetil fukarai. Sen bizim sohbetten usandın. İnneke muhakkak sen melelte usandın. Min sohbetil fukarai. Fakirlerin, dervişlerin sohbetinden sen usandın sen. Sohbet beraberlik demek. Sen bizi hani illa böyle hani konuşma, vaaz-ı nasihat, bu vaaz-ı nasihat. Sohbet ne demek? Beraberlik. Arkadaşlık demek. Sohbet ne demek aslı? Arkadaşlık. Sahabe, arkadaş. Peygamberimizin neleri? Arkadaş. Sohbet arkadaşlık demek. Arkadaşlık. Sen bizim arkadaşlığımıza ne yaptın? Usandın. Arkadaşlık beraber oturursun, kalkarsın, gidersin, gelirsin, konuşursun, dertleşirsin. Sen bizimle dertleşme, bizimle arkadaşlıktan sen usandın. Vaktartı seçtin. Neyi? Sohbetel agniyay. Sen zenginlerin sohbetini seçtin. E onların çayları başka, kahveleri başka, yemekleri başka. Değil mi? Ya. Ve lebi'se mâ sanate. Ne kadar kötü bir şey yaptın sen ya. Ne kadar kötü bir şey yaptın. Fe in kunte, fe in kânet, eğer ise aynüke gözün ee, tegbîz mugammadaten el yevm, bugün gözün kapalıysa da setenkeşefu gaden, yarın açılacak gözün. Felâ tera, göremeyeceksin faideten gayren nedameti. Yani pişmanlıktan başka bir şey görmeyeceksin bak. Yanlış yaptın. Çok kötü bir şey yapıyorsun sen. Ya bizde öyle bir şey yok. Biz gariban adamlarız. Ama düşün şimdi yani. Yani ticaret yapıyorsun, rakamlar da büyüdü falan böyle.
Milletvekilleriyle falan görüşüyorsun. İşte kaymakamla yemek yiyorsun, valiyle yemek yiyorsun. Büyük iş adamlarıyla falan filan böyle onlarla aynı orada. İnna lillahi inna ileyhi raciun. Büyük, ahiret için çok büyük risk arkadaşlar. Arkadaşlar yani öyle insanlarla çok uzun takılırsan burada sıkılırsın ya. Değil mi? Sıkılırsın ya. Gelmezsin, gelsen bile bitse de kaçsak gitsek dersin ya. Benim işim var dersin. İşim çıktı. İşim çıktı. Yani o aslında ben kendime iş çıkarttım demek o yani. İşim çıktı dersin. Ve şartu el haber. Şart haber vermektir. Eyyühel mühevvis. Ey hevesli kardeşim. Ey hevesli kardeşim. İnne haleke, muhakkak senin halin la yahlu min ahadil em, min ahadi emreyn. İki şeyden biri. Şimdi sen bizden sıkıldın. Ağalarla paşalarla düşüp kalkıyorsun. İki durum var. İmma en tenale cemiyete fi meclisil agniya. Ya zenginlerin meclisinde cemiyet üzeresin. Yani zenginlerin meclisindesin ama dinini koruyorsun. Öyle diyeyim size, kolay olsun, manayı böyle söyleyeyim. Zenginlerle berabersin ama dinini ne yapıyorsun? Koruyorsun. Abdestini koruyorsun, namazını koruyorsun, haramlardan kendini koruyorsun vesaire. İmma en tenale cemiyeti fi meclisil agniya evla, ya da korumuyorsun. İki seçenek değil mi? Zenginlerin meclisindesin. İki seçenek. Ya dinini ne yapıyorsun? Koruyorsun. Ya da dinini ne yapamıyorsun? Koruyamıyorsun. Fe in tenel, eğer dinini koruyorsan feşerrun şerdir. Eğer dinini koruyorsan neymiş? Feşerrun şerdir. Ve illa koruyamıyorsan fe eşeddü şerran, daha büyük şerdir. Koruyorsan şerdir. Korumuyorsan daha büyük şerdir. Ve indeke, çünkü sen intenelha, eğer koruyabiliyorsan dinini fe istidracun iyaden billahi subhanehu min zalik. Allah'ın istidraçtır o. Yani yarın öbür gün ne zaman duvara toslayacağın belli olmaz senin. Eğer dinini koruyorsan, cemiyet üzereysen o istidraçtır o. Sen ne zaman duvara toslayacağın belli olmaz. Allah muhafaza etsin arkadaşlar.
Feillem tenel, eğer dinini koruyamıyorsan, hani kolay mana veriyorum. Fe mustakul hal, senin halinin karşılığı hasiret dünya vel ahire, dünyası da battı, ahireti de battı. Kinasetül fukarai, dervişlerin çöplüğü efdalu min ku'udil agniyai fis sadri, zenginlerle beraber köşe başında oturmaktan daha kıymetlidir. Dervişlerin çöplüğü zenginlerle beraber köşe başında oturmaktan nedir? Daha kıymetlidir. Niye? Arkada biraz düşünelim. Niye? Ha, ne olur ki? Evet. Bir daha. E onlarla beraber oturmakta ne zarar var? Dünyalık kerem var. Sonra başka? Abi için akar. İçin ne yapar? Akar. İçin akar. Kafan takılır. Üç gün sonra, beş gün sonra sen de onlardan olursun. İçin akar. Seversin. Bak biz talebeyi iki gün dışarı gönderiyoruz izine, dönüşte aynı gelmiyor talebe. İki günde, iki günde. Dönüşte ne yapmıyor? Aynı gelmiyor talebe. Geliyor ondan sonra temizlemeye, toparlamaya çalışıyoruz ondan sonra. Dışarıyı unutturmaya çalışıyoruz. Niye? Çünkü içi akıyor insanın. İnsansın sen. Tamam. Kaz, kaz tüyünden yastık. Şimdi yerde oturuyorsun. Dizüstü oturuyorsun. Dokunuyor mu şu anda dizüstü oturmak? Dizüstü oturmak dokunuyor mu? Söyleyin. Mesela ben dizüstü oturamıyorum. Ben dizüstü ne yapamıyorum? Oturamıyorum. Yani az bir şey otursam mesela on beş yirmi dakika otursam. Mesela bakın dua, duadayken ne yaptım? Aşırı okunurken. Bağdaş kurdum. Çünkü ben o sırada bağdaş kurmasam ayağa kalkamazdım ya. Başlamıştı böyle. Hani biraz dinlendi ki bitince kalktım ayağa. Niye biliyor musunuz? Ameliyat oldum sol dizimden. Sol dizimden ameliyat olunca birkaç ay dizüstü oturamadım ameliyattan dolayı. O birkaç ay dizüstü oturamayınca o yılların alışkanlığı ne oldu? Gitti. üç saat, beş saat dizüstü oturup dokunmayan adam yarım saat oturamıyor şimdi. üç saat, beş saat oturan adam şimdi yarım saat ne yapamıyor?
Yo, onda bir şey yok. E, e, oturmadın sen üç ay dizüstü. Bütün oradaki tertibatın hepsi o oturma işini ne yaptı? Unuttu. Öteki türlü ne yaptı? Alıştı. E sen de kuş tüyüne alışınca e bizim yataklar sana sert gelir daha. He? Zor gelir ondan sonra. Yani sen her gün baklava yersen kuru ekmek ne yapar sana? Zor gelir. Her gün kuru ekmek yiyen adama kuru ekmek ne yapmaz? Dokunmaz. Başka bir şeyde ne yapmaz? Aramaz. Ama adam her gün baklava, pirzola, börek yerse o adamın önüne kuru ekmek koyduğun zaman o benim işim çıktı der. Niye? Öyle. Bir gün, iki gün, üç gün, beş gün ondan sonra unutur. Aa bu da güzelmiş der ya. Çok da tatlı oluyormuş der böyle. Ya, maalesef. İshak abi burada mı? Yok. Eski zamanda. Gel ki sen anlatacağım yine. İshak abinin kıssasını anlatacağım. O zaman Bülent Arınç şu ziyarete gidiyorlar bunlar. Bilmem ne derneği falan filan toplanmışlar Bozyaka'dan eski zaman. Ankara'da Bülent Arınç meclis başkanı mı ne zımbırtı, onu ziyarete gidiyorlar. Tamam mı? Giderlerken Manisa'ya uğramışlar. Bülent Arınç da Manisa milletvekili. Tamam. Manisa Emniyet Müdürü bunları misafir etmiş. Abi Allah aşkına tipe baksana, Manisa Emniyet Müdürü bunu misafir eder mi? Niye misafir ediyor? E Bülent Arınç'a gidecek. Gidince diyecek ki Emniyet Müdürü bizi misafir etti. Çok memnun olduk, bizimle çok ilgilendi diyecek. Emniyet Müdürü'nün hanımı da bilmem ne trafik şube müdürü. Şimdi İshak abi anlatıyor. Tamam mı? Ben onların oraya sohbete gidiyorum. Anlatıyor şimdi. Gittik diyor. Oturduk diyor. Yani bir şey yok. Kadın bir geldi diyor. Bir gördü diyor sofra kurulmamış. Millet etraftakiler ne? Polis memuru. Emniyet müdürü ya. <laughs> Polis memuru seni görse geç lan oraya der. Ki eski zaman arkadaşlar yani. Geç lan oraya der. Şimdi senin huzurunda böyle karşında böyle bekliyor. Sana ne yapacak? Hizmet edecek. Niye? Çünkü sen, sen Bülent Arınç'a gideceksin. Diyeceksin ki Manisa'dan geliyoruz biz. Geçerken o bizi çok ilgilendiler. Hocam anlatıyor şimdi. Bir sofra kuruldu diyor böyle. Puf, sofrada yok yok. Önümüze tabak geldi. Bir tane köfte var içinde.
Önümüze tabak geldi. Ne var içinde? Şaşırdım diyor İshak abi o zaman. Sen hatırlıyorsun değil mi İshak abi? Unutmazsın da Allah Allah. Unutsam bile ben hatırlayacağım zaten. Ya bu adamlar bu kadar koşturuyorlar yani bir tane köfte mi olur tabakta yani? Attım köfteyi ağzıma, hemen bir tane daha geldi. He, başında polis memuru bekliyor, sana ne veriyor? E abi sen bunu üç gün, beş gün, üç kere, beş kere ondan hep böyle istersin yani. Sen soğuk köfte yer misin ondan sonra? Sen, sen soğuk ekmek yer misin ondan sonra? Sen bu hayatı üç kere, beş kere yaşasan, he? E insansın. Böyle bir risk var işte. Hocam ben bu hayatı istemiyorum ama dinimi muhafaza ediyorum. İyi de yani üç gün sonra, beş gün sonra insan yani. Ondan sonra normal sofra seni ne yapar? Bayar seni yani. Öyle maalesef arkadaşlar. Allah sonumuzu hayretsin. Büyük risk. Allah'ımı ayarlı olmak nasip etsin arkadaşlar. Amin. Kinasetül fukara, dervişlerin çöplüğü, eftalu min ku'udil agniyai, zenginlerin oturmasından fis sadri, baş köşesinde oturmasından daha kıymetlidir. Ve hadel kelamu, bu söz, benim sana söylediğim bu şey, yekunu ma'kulan indekel yevm, bugün sen bunu anlarsın, sana uygun gelir, evla veya uygun gelmez. Bugün bu dediğime aklın çakar çakmaz. Bu dediğimi anlarsın, anlamazsın ama beni ilgilendirmiyor. Ben söylüyorum sana. Benim vazifem söylemek. Bugün benim bu dediğimi anlarsın ya da anlamazsın. Ama fil ahireti, ama ahirete gelince feyasiru leke ma'lumen, ahirete kesin bileceksin bunun böyle olduğunu. Ahirette bunun böyle olduğunu kesin ne yapacaksın? Kesin bileceksin. Velakinnehu la yufid, ama fayda vermeyecek. Ve innema uki'uke fi hadel bela, seni bu belaya düşürdü. Ne düşürdü? İştihaul at'ametil lezizeti, böyle lezzetli yemekler yemek sevgisi. Vel elbisetil fahireti, kıymetli kıymetli elbiseler giymek. Adam, adam, adamın saati senin bir seneni karşılar. Adamın saati senin ne yapar? Senin bir seneni karşılar. Yok ayakkabısıydı, yok o suydu, yok bu suydu, yok falan, yok filan. Zaten muhabbetler de öyle. E, üç gün sonra, beş gün sonra sen de takılırsın yani. Seni bu, bun, bunların sevgisi, bunların iştahı seni bu belaya düşürdü. Ve lem yefut el emrul an. İşi bu, daha henüz kaçırmadın işi. Daha yani iyice kaybetmiş değilsin. Yenbagî et-tefekkuru fi aslil emri. Yani sen işini düşün. Vel karar. Vel firaru min kulli ma yekunu mani'an anil hakkı subhanehu. Al seni Allah'tan mani olan ne varsa, Allah'la arana giren ne varsa onlardan kaç sen, kendini koru. Vel hader minhu, onlardan sakın. Mu'tekeden bi ennehu aduvun, sana düşmandır itikad ederek sakın ondan. Kavluhu Teala, Mevlamızın kavli şerifi, Estaizu billah, inne min ezvacikum ve evladikum aduven lekum. Muhakkak ki sizin İnne muhakkak min ezvacikum, sizin hanımlarınızdan bazıları ve evladikum, çocuklarınızdan bazıları aduvvel lekum, size düşmandır. İnsanın hanımı insana düşman olur. Düşmanlık eder mi? Düşmanlık kastıyla etmez ama düşmanlık eder. İnsanın evladı insana ne yapar? Düşman olur. Düşmanlık eder mi? Ya düşmanlık kastıyla etmez ama düşmanlık eder. İnsanın anası babası insanın düşmanı olur arkadaşlar. Düşmanlık etmez, düşmanlık kastı etmez ama düşmanlık ne yapar? Eder. Sana fırça atar ya. Ulan der, senin arkadaşlarının yaşıtlarının hepsi bu akşam meyhanede içiyor. Sen ne biçim delikanlısın içmiyorsun der sana. Düşman, daha bundan büyük düşmanlık mı var ya? Daha, daha ne yapsın yani? Ne bu ya her gün her gün namaz, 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 namaz. Aa daha bu, bu sözden baş, daha, daha ne de düşmanlık istiyorsun yani? Ha? Evladın başının etini yer. Baba bütün arkadaşlarım yılbaşı kutluyor. Biz de yapalım, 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 biz de yapalım. Hadi bu sene yapalım dersin. Ha daha ne düşmanlık istiyorsun yani? Hanımın tutturur bir şeyler, o tutturur bir şeyler, bu tutturur bir şeyler. Düşmanlık işte bak. Allah muhafaza eylesin arkadaşlar. Fahzeruhum, sakın onlardan. Nassun katiyun, bak bu ayet-i kerime apaçık delildir. Fakat muhakkak inkadat riayeti hukuku sohbeti, biz seninle arkadaşlık ettik. Seninle vaktimiz oldu. E bunun bir hukuku var. Bu gerektirdi en ensahake marratan vahideten. Yani bir kere daha sana nasihat etmemi gerektirdi. Seninle bir hukukumuz var. Seninle geçmişten bir hukukumuz var. Sen her ne kadar bizden usans, usandıysan da ama bir hukukumuz var ya, ben sana bir kere daha nasihat ediyorum yani. Tu'mel, ta'melu biha evla. Ha tutarsın, tutmazsın. Yani pek tutmaya ümidi yok ki Avrupa'nın senin kaddesallahu sırra. Ama ben, ben vazifemi yapayım. Seninle hukukumuz var. Bir hukukumuz var, bir arkadaşlığımız var seninle. Bir kere daha nasihat edeyim ben sana. Tutarsın, tutmazsın. Fakat muhakkak kuntu araftu min evvelil emr. Ben baştan biliyordum. Hine şahettu fuduliyatike. Senin çok boş işlerin vardı. Ben o zamandan biliyordum. Ennel istikamete alel fakri asiretun bihazel vaf. Sen bu durumda bu, bu işe devam edemezsin. Ben biliyordum ama ben, ben vazifemi yapayım. Şehrun kad kâne mâ khiftu en yekûna. Olmasından korktuğum şey oldu. İnna ilallahi raci'una. İnna lillahi inna ileyhi raci'un. Vesselamu ala men itteba'al huda. Selam hidayete tabi olanların üzerine olsun. Veltezeme mutavaatel Mustafa. Peygamberimize tabi olanların üzerine olsun. Aleyhi peygamberimizin üzerine olsun. Ve ala alihi alinin üzerine olsun. Mine salavat salavattan etemmuha en tamamı. Ve mine teslimati teslimattan ekmeluha en kamili. Fakat kuntu mütevakkaan min fıtratike ve istidadike şeyen ahar. Ha, yani hallerinden böyleydi ama ama senin fıtratından ben başka şey beklerdim.
Fıt, fıt, senin fıtratından, senin kendi hakiki kabiliyetinden ben başka şey beklerdim. Fanet feente sen rameytel cevheren nefise fissirkîn. Sendeki o çok kıymetli cevheri, affedersiniz, tezeye attın. Yani pisliğin içine attın. Aslında sende çok büyük kabiliyet var ama sen, sen kendindeki o çok büyük cevheri sen pisliğe attın. Ve inna ileyhi raciun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Büyük nasihat arkadaşlar ya. Allah'ım ıslah eylesin cümlemizi. Okuyun çocuklar.